Yıl iki bin yirmi üç Xiaomi Redmi Note on Pro aldık. Üzerine iki seri çıkmasına rağmen halen bu telefon alınır mı? Ben aldım. Bayağı bir araştırdıktan sonra aslında Note on bir siparişi verdim. Ee, sonra Note on biraz araştırdım. Note onu gördükten, Note on Pro'yu gördükten sonra onu iptal ettim. Bunu aldım. Şimdi e, kutu açılımı yapmak istiyorum. Gerçi daha önce bunun kutu açılımı yapıldı çok kişi tarafından ama ben e, tekrardan bir en azından iki sene sonra alınmış bir telefonun içerisinden neler çıktığını sizlerle paylaşmak istiyorum. E, garanti belgesi kutunun dışında geldi, yani internetten aldım bunu. Evet. Aslında benim internette izlediğim e, kutu açılımlarında telefonun jelatinini siyah olarak görüyordum. Evet, e, yine iki bin yirmi üç yılında dahi bir e, şeffaf telefon koruyucu, hakikaten de yumuşak bir şekilde çıkıyor. Evet, iğnesi de e, burada. Yine telefon iğnemiz paketten çıkıyor. Bir kullanım kılavuzu var. Türkçe var mı bakalım. Ama ne yazık ki iki bin yirmi üç yılında ve Türkiye'de iyi bir telefon pazarı olmasına rağmen, iyi kullanıcı olmasına rağmen Türkçe yazılmamasını ben de çok uygun bulmuyorum işin açıkçası. Evet, gri renkte aldık. Hoş bir görüntüsü var şu an için dıştan. Başka ne var kutuda? Evet. Yine otuz üç wattlık bir hızlı şarj.
Ve şarj kablosu, U S B ve Type-C girişli. Kutuda bunlar var. Şimdi arkadaşlar telefona gelecek olursak, telefon e, hakikaten çok güzel bir e, paketlemesi, jelatinlemesi var. Yine bildiğiniz gibi yüz sekiz megapiksel kamerası, yüz yirmi hertz AMOLED ekran, Qualcomm Snapdragon yedi yüz otuz iki G ve otuz üç watt hızlı şarj adaptörü olduğu yazıyor. Şöyle bir e, ufaktan açmaya çalışalım. Evet. Hakikaten e, hoş bir görüntüsü var. Bildiğiniz gibi cam arka panel, koruyucu kılıflı bir e, ön ekran. Evet, hoş. Gerçekten hoş. Ha, ele gelmesi açısından baktığımızda biraz hakikaten e, büyük bir telefon. Büyük derken çok büyük değil ama benim gibi çok büyük telefonu sevmeyenler biraz tuhaf gelecek. Dediğim gibi ben bunun e, kamerası, gerçi demiş miydim bilmiyorum ama e, daha çok kamera özelliğini, yani fotoğraf çekmeyi sevdiğim için fotoğraf e, özelliğini kullanmak açısından aldım. Bu arada bir açalım bakalım ne diyecek bize. Tabii şarjı var mı onu da bilmiyoruz ya. Evet. Mi'miz açılıyor. Şöyle birazcık toparlayalım burayı. Açılırken.
Şimdi arkadaşlar, fiyat performans açısından son çıkan iki model, e, fiyatlar biliyorsunuz şu an çok yükseldiği için kullanıcıya yönelik günlük kullanımda işte şarj olsun, ne bileyim e, telefondaki akıcılık olsun. Bu ara M I U on üç de geldi karşımıza. E, yapılmış, yani fiyat performans vermeye çalışılmış versiyonları. Şimdi teknoloji olarak bunun çıktığı, yani iki bin bir, iki bin yirmi, iki bin bir yıllarında bu piyasadaki fiyat, teknoloji, yani teknoloji piyasasındaki fiyatların ya da ekonomideki, dünya ekonomisindeki, e, pahalılığın bu kadar olmamasından dolayı bazı şeyleri çok daha iyi kullanılıyor. Ama şu an buna kullanılan kamerayı da, ne bileyim işlemciyi de bunları kullansalar herhalde fiyat daha da yükseleceği için e, Xiaomi son, e, en azından Redmi Note on serisinde, şey Redmi Note on, pardon Redmi Note serisinde fiyat performans açısı, fiyat performansa gitmeye çalışmışlar. Bir de bu arada konuşabilsek, gerçi biraz acemiliğim vardır benim, çok yenilerden bir tanesi ama ben e, çok araştırdım, bilgilendirmek istiyorum <clears throat> arkadaşlar. En azından benim gibi düşünen kişiler, e, tereddütte kalan kişiler olabilir diye. Yani on biri kötülemek olmasın ama e, ben bunu daha uygun gördüm teknolojik açıdan. Zaten şu an Note on iki piyasaya çıktı. E, M I U on dört uygulaması yüklenecek, yani bu versiyonlar onu alacak. on dörtte de bayağı öncekilere göre bayağı bir iyileştirme yapıldığını duydum yine araştırmalardan dolayı, araştırmalarımdan. Yani on dörtü aldıktan sonra e zaten e, Android telefonlar iPhone'lardaki gibi bir süre, bir iki üç sürümden sonra sistemini e, yok etmiyor. Çünkü ben daha önceki telefonumda hala şu an kullanıyorum. Android yedi sürümü iki bin on sekiz yılında çıkmış ve uygulamalarda hiç bana bugüne kadar ya işte bu sadece ne Outlook, Microsoft Outlook'un mail programını kullanırken karşıma çıktı. E orada da ne yapıyorum? Ben Google'ınkini kullanıyorum. <clears throat> Sonuçta ama onun dışında daha bankalara girmek olsun, ne bileyim devlet sitelerine girsin, resmi sitelere girmekte bir uygulama sıkıntısı yaşamadım. E bunda da sanıyorum Android on iki, on bir ya da on iki var gibi biliyorum.
E, şifre istiyor. Şifremizi yazalım. Evet. E, ağ bağlantısını gerçekleştiriyoruz. <clears throat> Evet, şu an bağlandı. Devam ediyoruz. Telefonunuz hazırlanıyor diyor. Bu arada yine araştırmalarımdaki edindiğim bilgileri paylaşmak isterim sizinle. <clears throat> Yani dediğim gibi aslında cep telefonları insanların amaçlarına, kullanım amaçlarına göre alınmalı bence. Ama çok hızlı teknoloji tükettikleri için yetişmekte ve fiyat açısından zorlanmaya başladığımız bir dönemdeyiz. Ben telefonla konuşma açısından çok bir şeyim olmuyor. Lakin dediğim gibi yani fotoğraf çekmeyi sevdiğimden dolayı, gerçi normal e, fotoğraf makineleri var da kendimin, dışarıda onları çekmek e, biraz sıkıntılı oluyor. O yüzden böyle bir telefonla en azından gördüğüm güzel şeyleri kaçırmamayı hedefledim. Burada şimdi uygulama fotoğraflarınızı, kişilerinizi Google hesabınıza ve diğer öğeleri aktarmayı seçebilirsiniz diyor. Şu an atlayalım biz onu. Eski cihazınızı kullanın diyor. Yok, biz ötekini seçelim. Ya da kopyalamayı seçeceğiz. Evet. Şu an kopyalama. Bilgiler kontrol ediliyor diyor. Şimdilik bunu atlayalım. Bunu da atlayalım. Google hizmetlerini herhalde indirmek istiyor. Kabul et diyelim. Şimdilik şifremizi de atlayalım. Ek ayarlar açık. Yeniden tasarlanan kilitli ekran diyor. Duvar kağıdı döngüsünü günlük olarak kilit ekranında çarpıcı görüntüler ve heyecan. Bunu da daha sonra ayarlarız. Şimdilik böyle bir kuralım. Ee, böyle ya da uygulama çekmecesi diyor. Şimdilik klasiği kullanalım. Daha sonra uygulama çekmecesini bir deneriz.
Instagram'da bir takım uygulamalar sunuyor. Bunları da şimdilik doldurmayalım telefonumuza. Kurulum tamamlandı. Yani şu an e, artık hazırsınız diyor. M I U on üç uygulamalar yükleniyor. Kurulum tamamlandı diyor. Bu arada pil e, yüzde yetmiş de geldiğini görmüştüm diğer e, incelemelerde. Gerçekten de doğru. Şu an yüzde beşini götürdü. yüzde altmış beş pilimiz halen var. Ben e, dediğim gibi yani kullanım amacına yönelik e, RAM zaten sekiz gigabayt, altı ve altısı var bildiğim kadarıyla, dördü var tam kesin olmamakla birlikte ama sekiz e, RAM'li olan, hatta artırılabiliri var. dört de sanal RAM olarak kullanılıyor. Çünkü e, programlar açık, açık olduğunda yani ya da telefonu biraz daha fazla kullandığımızda RAM önemli bir özellik, sanal bellek. Bunun yanında depolama özelliğine biraz ağırlık verdim. Yani yüz yirmi sekiz gigabayt olanını kullanmak yerine iki yüz elli altı gigabayt olsun diyerekten üç beş kuruş fazla ona vermeyi, yani tabii ki günümüz teknolojisinde olan bir telefonu belki de kullanmamız daha e, avantajlı diye düşüneceksiniz ama dediğim gibi ben araştırdım. Şu an e, on iki, Note on ikide yeni gelen sürüm M I U on dördü ki iyi güncel, yani iyi tasarlanmış en iyi M I U on dört olarak e, söyleniyor kendisi. Onu alacak. İşlemci olarak da ya da işletim sistemi olarak diyeyim, çok fazla e, telefon olaylarına şeyim yok. Android on bir, on iki mi? İkisinden birini kullanıyor ama onun ben e, yetkili şeyiyle görüştüğümde mağazayla onun yüklenmeyeceğini, o başka daha sürümü orada kalacağını söylediler.
Ama bence onun sorun olmayacağını düşünüyorum. Şu an bir takım güncellemeler yapıyor. Kurulum tamamlanıyor falan diye Redmi on Pro cihazı. Yalnızca birkaç adım kaldı. Güncellemeler mevcut diyor. Herhalde bu M I U on dördü mü güncellemeye çalışıyor? Onu şimdi hemen güncellemeyeceğim. Önce bir telefonu tanıyayım istiyorum. Güncellemeleri yaparken biz, e, evet içeriye girebiliyormuşuz. Bir ayarlara geldiğimizde evet, sistem ayarları güncellemesi diyor. on tane falan. Yani zaten, e, izlemişsindir, biliyorsunuzdur. Birçok kişi bunun, e, özelliklerini çok daha güzel bir şekilde, e, veriyor araştırdığınız takdirde videolarda. Ben o kadar tekniğine girmek istemiyorum. Zaten çok becerikli değilim o konuda. Ama ben sadece şunu söylemeye çalıştım. Yani kullanım amacınız benim gibi, e, telefonda oyundan ziyade, ki oyun oynamayı da hiç, hiç sevmem. Oyundan ziyade, e, kullanım amacı oyun değil, işte ne bileyim telefonla da fazla konuşmak değil ama ben fotoğraf çekmek için aldım dediğim gibi. Bu ağırlıkta alınabilecek bir telefon. Bence gerçi aralarında çok büyük bir fark var. Şeyin, e, Redmi on iki bunun fiyattan iki yüz üç yüz lira daha farklı çıktı yeni teknoloji olmasına göre nazaran, ama şu an telefon hakikaten tahmin edemeyeceğim kadar hızlı çalışıyor yani. Bence kaybetmezsek, başına bir iş gelmezse ben bu telefonu <clears throat> uzun zaman kullanabileceğimi düşünüyorum. Yani düşünenlere önerebileceğim bir telefon diye söylüyorum. Tabii yine seçim insanların, ama şunu kesinlikle ben, e, söylemek isterim. Telefonu kullanım amacına göre, e, araştırıp almanız, ona göre özelliklerini seçmeniz bence, e, daha avantajlı olacaktır diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilmiyorum yardımcı olabildim mi? Ha, yorumlarda isterseniz, e, sormak istediğiniz şeyler olursa sizler için araştırıp, e, yorumların altına ben de cevap verebilirim. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.